Herkese merhaba. Almanca konuşma hayalinize o ilk, en önemli adımı atmaya hazır mısınız? Bence hazırsınız. Bugün işte tam da bunu yapacağız. Sıfırdan başlayıp ilk anlamlı Almanca sohbetinizi kurmanız için gereken her şeyi adım adım göstereceğim. Ve inanın bana, sandığınızdan çok daha kolay olacak. Haydi o zaman dalalım konuya. Bu anlatımın sonunda ne olacak? Kendinizi gayet rahat bir şekilde tanıtabilecek, hatta karşınızdakine o ilk en temel soruları sorabilecek hale geleceksiniz. Hiç merak etmeyin, her şeyi adım adım birlikte yapacağız. Peki yol haritamız ne? Gördüğünüz gibi tam da gerçek bir sohbetin akışını takip edeceğiz. Selamlaşma, tanışma, nasılsın diye sorma ve tabii ki diğer temel konular. Haydi başlayalım. Evet, ilk konumuz merhaba ve hoşça kal. Biliyorsunuz her şey bir merhabayla başlar, değil mi? O ilk izlenim çok önemli. O yüzden gelin Almanca'da nasıl sıcak bir başlangıç yapıp sohbeti nasıl güzelce bitirebileceğimize bir bakalım.
İşte Almanca'nın o güzel taraflarından biri. Her duruma, her ortama uygun bir selamlaşma şekli var. Mesela arkadaşınızla konuşuyorsanız "Hallo" ya da "Tschüss" dersiniz, gayet samimi. Ama diyelim ki bir mağazadan çıkıyorsunuz, daha resmi bir ortam. O zaman "Auf Wiedersehen" demek çok daha yerinde olur. Zaten kelime anlamı olarak da çok hoş. Tekrar görüşünceye dek gibi bir anlama geliyor.
Tamam, selamlaştık, buzları kırdık. Sıradaki adım ne? Tabii ki tanışmak. Peki Almanca'da o klasik soruyu, yani adın ne sorusunu nasıl soracağız ve en önemlisi nasıl cevap vereceğiz?
Gördüğünüz gibi birinin adını sormak için aslında birkaç seçeneğimiz var. En yaygın olanı hani böyle arkadaş ortamında kullanacağınız "Wie heißt du?" Çok doğal. "Wer bist du" ise biraz daha direkt. Sen kimsin gibi. "Wie ist dein Name" ise kulağa daha tanıdık geliyor, değil mi? İngilizce'deki "What is your name'e çok benziyor ve bunu hem resmi hem samimi ortamlarda rahatlıkla kullanabilirsiniz.
Adımızı söylemek için heißen fiilini kullanıyoruz. Mesela ben kendim için "Ich heiße" diyeceğim. Burada dikkat etmeniz gereken şey şu. Ich yani ben dediğimde fiilin sonuna bir e geliyor. Du yani sen dediğimizde ise t geliyor. Almanca'da bu kişiye göre fiilin sonunun değişmesine fiil çekimi diyoruz. Gözünüzü korkutmasın. Bir mantığı var.
Ve işte geldik hayat kurtaran o ipucuna. Bakın bu kodu bir yere not alın. E, S, T, T, N, T, N bu adeta sihirli bir formül gibi. Almancadaki düzenli fiillerin neredeyse tamamını bu kodla çekimleyebilirsiniz. İnanılmaz bir zaman kazandırıcı, benden söylemesi.
Harika, tanıştık. Şimdi sohbeti biraz daha ısıtmanın zamanı geldi. O en temel, en insani soru. Nasılsın? Bu basit soru var ya, işte o. Sohbetin devam etmesini sağlayan en önemli anahtar.
Şimdi Almanca'da çok önemli bir noktaya geldik. Resmiyet ve samimiyet. Bakın, bir arkadaşınıza, yani sen diye hitap ettiğiniz birine "Wie geht es dir?" diye sorarsınız. Ama karşınızda bir öğretmeniniz, tanımadığınız yaşça büyük biri varsa o zaman "Wie geht es Ihnen?" demeniz gerekir. Yani nasılsınız demiş olursunuz. Bu sen ve siz ayrımı Alman kültüründe gerçekten çok önemli bir yere sahip.
Peki, birisi size sordu "Wie geht es dir?" diye. Ne cevap vereceğiz? Genelde cümleye "Es geht mir" diye başlarız. Yani ben iyiyim gibi. Eğer modunuz yüksekse "Es geht mir super" ya da "prima" diyebilirsiniz. Hani ne iyi ne kötü, idare eder diyorsanız en güzel cevap "Es geht". O kadar. Eğer gününüzde değilseniz de "Es geht mir nicht so gut" diyerek durumu belirtebilirsiniz.
Evet, sohbetimiz yavaş yavaş derinleşiyor, farkında mısınız? Artık biraz daha kişisel detaylara girme zamanı. Bunun için de ne lazım? Tabii ki sayılar. Özellikle de o klasik kaç yaşındasın sorusuna cevap verebilmek için sayılarla aramızın iyi olması şart.
Haydi şu sayılara bir göz atalım. Aslında ilk 12'yi öğrendikten sonra işiniz çok kolaylaşıyor. Neden mi? Çünkü 13'ten sonra hep bir mantık var. Bakın, drei und zehn yani 3, 10. Vier und zehn, 4, 10. Mantığı bir kere kaptınız mı gerisi gerçekten çorap söküğü gibi geliyor.
Ama durun, küçük bir uyarı. Her dilde olduğu gibi burada da minik istisnalar var. Dikkat etmeniz gereken iki sayı 16 ve 17. Normalde sechs ve sieben ya, bu sayılarda sondaki ses ve n düşüyor. Yani sechzehn ve siebzehn oluyor. Bu küçük ama önemli bir detay, aklınızda bulunsun.
Sayılar tamam mı? Tamam. O zaman artık o meşhur soruya cevap vermeye hazırız demektir. Wie alt bist du? Yani kaç yaşındasın?
Yaşımızı söylerken tıpkı İngilizce'deki I am gibi Almanca'da da ich bin diyoruz. Yani ben nokta nokta yaşındayım. Buradaki bin fiili olmak anlamına gelen sein fiilinin çekimlenmiş hali. Bu fiil biraz bukalemun gibi her kişiye göre şekil değiştiriyor. Ama hiç endişelenmeyin, Almanca'nın en temel, en çok kullanılan fiili bu olduğu için duya duya, kullana kullana hemen alışacaksınız.
Süper. Artık kendinizle ilgili en temel bilgileri rahatça paylaşabiliyorsunuz. Haydi o zaman sohbeti bir tık daha ileri taşıyalım, biraz ortak noktalar bulalım. Nerelisin, hangi dilleri konuşuyorsun? İşte bunlar insanlarla gerçek bir bağ kurmanın en güzel yolları.
Peki biri size "Woher kommst du?" diye sordu. Yani nerelisin? Cevap vermek çok kolay. Gelmek anlamına gelen kommen fiilini kullanacaksınız. Ich komme aus dedikten sonra ülkenizi veya şehrinizi söylüyorsunuz. Mesela Ich komme aus der Türkei veya Ich komme aus İstanbul gibi.
Gelelim bir başka çok önemli fiile, sprechen yani konuşmak. Bu fiilin minik bir sürprizi var size. Dikkat edin, du yani sen ve er, sie, es yani o derken fiilin ortasındaki e harfi i'ye dönüşüyor. Yani du sprichst, er spricht oluyor. Bu tip ses değişiklikleri Almanca'da sık sık karşınıza çıkacak. Şimdiden alışmaya başlayın.
Şimdiye kadar hep ne, nerelisin, nasılsın gibi bilgi isteyen sorular sorduk. Ama bazen sohbetin akışı için sadece evet ya da hayır cevabı alacağımız sorulara da ihtiyacımız olur, değil mi? İşte şimdi o sorulara bakacağız.
Almanca'da evet hayır sorusu sormanın sırrı o kadar basit ki tek yapmanız gereken şey fiili cümlenin en başına almak. Bakın, normalde du bist Frank dersiniz, yani sen Frank'sın. Soru sormak için ne yapıyoruz? Fiili yani bist'i alıp başa koyuyoruz. Bist du Frank? Bitti. Sen Frank misin demiş oldunuz. Bu kadar basit.
Hadi bakalım, küçük bir test. Ekranda ne yazıyor? Sprichst du Deutsch? Yani Almanca konuşuyor musun? Hadi bir düşünün bakalım, bu soruya nasıl cevap verirsiniz? Cevaplar tahmin ettiğiniz gibi çok basit. Eğer konuşuyorsanız "Ja, ich spreche Deutsch" diyorsunuz. Konuşmuyorsanız "Nein, ich spreche nicht Deutsch" demeniz yeterli. Buradaki kilit kelime nicht. Olumsuz yapmak için genellikle fiilden sonra bu kelimeyi ekliyoruz. Bu kadar.
Ve işte bu kadar. Artık elinizde ilk Almanca sohbetinizi yapmak için gereken bütün temel yapı taşları var. Selamlaşmayı, tanışmayı, hal hatır sormayı ve basit soruları cevaplamayı biliyorsunuz. Unutmayın, en iyi öğrenme yolu pratik yapmaktır. O yüzden şimdi asıl soru şu. İlk Almanca sohbetinizi kiminle yapacaksınız? Şimdiden bol şans.